Kapat onu! Kapat! Kapat! Dokunma! Dokunma! Dokunma!
Lan tamam oğlum, Allah Allah.
Benim o! Dokunma! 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 Benim o! Kimsin sen? Benim o! Dokunma! Dokunma! Ellemeyeceksin. Benim o.
Kimin ki o eşyalar? Tamam lan tamam. Özür dilerim. Dokunmayacağım bir daha, hadi koy yerine. Söz dokunmayacağım.
Senin ha.
Seni öldürürüm diye mi korktun he?
Öldüremezsin. Geçeceksin ona da. Ne ayak?
Sana getirdim.
Ben kesmem sakalımı.
Sakal değil ya. Kendini kendini. Yemiyorsun, içmiyorsun. He? Ölsem de kurtulsam. Bitse bu iş. Öyle olmaz. He? Öyle düşünüyorsun. Görülüyor. Yalan mı? Yatarak olmuyor, bölünmüyor. Denedim ben, olmuyor. Ne? Hangisi?
Lan hadi hepsini anladık da. Bu ne bu? Ha? Bu ne? Ölmek istediğimi nereden çıkardın peki?
İstemiyor musun?
İstesem gider kendimi köprüden aşağı atardım.
Mecalin yok. Hata yaptın. Hem bir tane değil, bir sürü hata. Bir sürü günahın ağırlığı. Onları kaldırmak kolay mı öyle?
İsim neydi sen?
Halil.
Halil'cim sen müneccim mi yedin?
Olabilir. Nasıl bir şeydi o? Yemiş olabilirim, evet.
O ip taşımaz beni. Çürük.
Nasıl? Nasıl çürük ya? İncecik adamsın, taşır. Beni bile taşıdı bu zamanında. Bak.
Lan! Lan! Lan lan! Allah'ım ya! Allah'ım manyağı. Allah'ım manyağı. Akıllısı bizi bulmaz ki zaten. Ah Medet ah. Ulan senin de kafana tüküreyim. Ulan geldin girdin içeri. Hadi iyi bunu gördün çıksana dışarı. Ne duruyorsun burada?
Ne oldu ya?
Ananın örekesi oldu. Ananın örekesi. La manyak. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Ulan zaten vebalı gibiyim. Elimi attım kuruyor. Bir de seninle mi uğraşacağım? Ne yapıyorsun sen?
Ben ölmüyorum, merak etme. Hepsini denedim, olmuyor. İzin vermiyor.
Niye izin vermiyor?
Borcumu ödemeden gitmeme izin vermiyor.
La havle ve la kuvvet. Ne borcu?
Aa, bunlar ne?
Lan manyak! Sen getirdin ya!
Ha, evet. Ne yapıyoruz? İp mi, ustura mı, ilaç mı, top mu?
Top lan kafasına tükürdüm delisi. Top! Ne yapacağım bakalım?
Gel o zaman. Hadi.
Nereye gelin?
Gel gel.
Hay Allah'ım ya! Lan dur! Lan! Halil. Halil bak vallahi başımız belaya girecek. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Ya vallahi inandım. Sen de sürülecek akıl yok. Oğlum gel. Hadi gel gidelim. Ya vallahi yakalanacağız. Billahi yakalanacağız. Vallahi döverim seni ha. Deli. Lan deli. Allah'ın delisi. Gel lan buraya. Gel. Allah'ım yarabbim ya.
Yapıştır. Kime elini attın da kurudu ya? Ha?
Sana ne ulan? Sana ne?
Bir kişi değil ha? Kaç kişi? Çok kişi. Uğursuz musun sen? Sen niye ölmedin? Ha? Bir sebebi var. O biliyor. Sen bilmiyorsun. Onu arayacaksın Vartolu Sadettin Salih. Onu bulacaksın.
Ya! Olmuyor işte, olmuyor. Kot pantolonla olmuyor, kot pantolonla olmuyor.
Uçmuyorsun. Ondan olmuyor. Uçmanın tadını çıkarmıyorsun. Ondan olmuyor.
Asıl sen düzgün atlıyorsun, ondan olmuyor.
Hadi ya. Yok ya.
Öyle.
Hadi ya.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi görelim. Hadi Vartolu. Allah aşkına ya.
Hadi.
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 Allah'ın poşetlisi. Bekle orada.
Malum bir gün kayboluruz. Bil ki bu dünya bir gün dönmeyecek. O gülen gözler artık gülmeyecek. Bil ki bu dünya bir gün dönmeyecek. O gülen gözler artık gülmeyecek.
Yuh. Onu nasıl yaptın lan? Şş. Sana diyorum. Nasıl yaptın?
Gözün topta, kafan kalede. Gole kilitlenmişsin sen. Hedef, hedef, hedef. Odak, odak, kilit. Tam topa yükseldiğinde 3 saniyede olsa uçuyorsun aslında. <laughs> Senin aklın varacağın yerde Vartolu. Ya uçmanın tadına varsana be adam. Uç, uç.
Sen, bizler, ben, sen, bizler bir dünya oluruz.
Güzel orta aç lan.
Hayat bu malum, bir gün kayboluruz. Ben, sen, bizler bir dünya oluruz. Hayat malum, bir gün kayboluruz.
Gol! Gol! Gol oldu! Gol oldu! Vartolu vurdu, gol oldu! Gol! Gol! Gol oldu!
Lan. Hani golün bir önemi yoktu Allah'ın delisi.
<laughs> Ya ben deliyim ya, sen bana ne bakıyorsun ki, ben deliyim ya. <laughs>
Oh. Kalk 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 kalk.
Aa, basıldık polis! Basıldık!
Kim var orada? Göründüğü gibi değil.
Dur kaçma. İn misiniz, cin misiniz lan? Bir dünya oluruz. Hayat bu malum, bir gün kayboluruz. Ben, sen, bizler bir dünya oluruz. Hayat bu malum, bir gün kayboluruz.